İlk defa görüyorum ben. Biz de şehitlerimizi andık, dualar ettik. Memnun kaldık. Çok teşekkür ederiz yani belediye başkanımıza.
Gelmek isteyen, gelemeyen vatandaşlar için çok iyi bir şey.
Belediye başkanımız bizleri düşündüğü için çok memnunuz. Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok memnunuz. 65 yaş üstüne bu hakkı tanıdığı için Özkan Yalım'a çok teşekkür ediyoruz.
Benim ilk gelişim, getirdiği için, gösterdiği için Allah bin kere razı olsun.
Ben bu geziyi çoktan beri hayal ediyordum. Başkanımıza teşekkür ediyorum.